Herkese merhaba arkadaşlar. Kariyerin yirmi yedinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün derbi günü. Rövanşı almak istiyoruz. Rafa Silva, Gedson Fernandes, Paulista, Bornauw yeni transferimiz. Agu ve Bornauw'u oynattım çünkü Uduokhai ve Sessegnon yorgundu. Orada nasıl faul yok onu ama ya. Daha maçın yani başında da yapma hakem, yani yapma. Gedson Fernandes, Rashica, Joao Mario, Quenda, Quenda kaptırdı topu Barış Alper, Osimhen. Bornauw çok güzel girdi araya ama Barış Alper, Bauman çeldi topu, korner. Köşe vuruşu Galatasaray'ın. Jacobs ortaladı, Agu karşıladı, Rafa Silva. Rafa faul veriyor hakem. Joao Mario. Quenda. Joao Mario'dan pas hatası geldi. Rafa Silva kaptı topu. Joao Mario. Quenda. Rafa Silva. Joao Mario düştü. Faul yok. Barış Alper. Joao Mario kaparsın onu. Kapamadı. Gabriel Sara. Bornauw kaptı. Çok güzel başladı maça. İlk maçına. Rafa Silva. Yani Rafa yine düştü. Rafa yine düştü. Bakalım kart çıkacak mı? Sarı kart geldi Torreira'ya. Rafa Silva da Torreira'nın yanına gidiyor. Pozisyonu tartışmak için. Yani direkt ayağı bu arada. Topla alakası yok. Joao Mario. Gedson Fernandes. Immobile. Gedson. Gedson. Rashica! Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor derbide. Offside mı diye bekledim ama offside değil. Rashica attı golünü. Derbide Beşiktaş bir sıfır öne geçti. Golün tekrarını izliyoruz. Ayağının dışıyla attı golünü. Tebrik ediyoruz Rashica'yı. Beşiktaş bir sıfır önde.
Karşılarız onu. Bir önceki maçtan kaynaklı biraz gergin çıktım bu maça. Ama bu sefer kendi evimizdeyiz. Aman diyelim, Paulista aldı, öyle şekil şükür hareketler yapmayacaksın orada. Yoksa alırız yani. Rafa Silva. Pasa, pasa. Biz kendi kendimizi bitiriyoruz zaten. Joao Mario. Quenda. Barış Alper takipte Quenda'yı. Joao Mario. Agu. Agu'dan pas hatası geliyor. Jelert. Osimhen. Gabriel Sara. Svensson. Rafa Silva. Rafa, Berkan Kutlu kaptı ama pas hatası da yaptı neyse ki. Svensson. Gedson Fernandes. Joao Mario. Quenda. Immobile. Yani biriniz kaçsanız abi ya. Biriniz kaçın. Bornauw yeterli olamadı. Gabriel Sara. Osimhen. Pasını verdi Jacobs. Vurdurduk. Aman. Joao Mario. Immobile. Bornauw. Bornauw kaptırmazsın onu. Kaptırdı Osimhen'e. Ama geri aldı. Quenda. Galatasaray bayağı baskıyı arttırdı golden sonra. Joao Mario. Gedson Fernandes. Rashica. Rafa'ya oynadı. Rafa Silva Muslera çeldi topunu. Quenda alır mı? Aldı Quenda. Ne faulü ya? Ya ne faulü? Barış Alper. Osimhen. Agu helal olsun size be. Helal olsun. Geçirtmeyin böyle kimseyi. Rafa Silva. Rafa destek lazım. Rafa kaptırmadı topu. Gedson Fernandes. Quenda. Galatasaray baskıyı sürdürüyor. Gedson, Joao Mario. Svensson. Svensson Rashica'ya oynadı. Rashica açtı ortasını Quenda'ya. Quenda etkisiz bir şut. Out.
Muslera kısa kullandı. Jelert. Jelert. Quenda aldı topu. Helal olsun sana Joao Mario. Ama geldi Rafa Silva. Vurdu, Muslera tuttu. Muslera tuttu ve ilk yarı bitiyor. Önde kapattık. Galatasaray'dan son saniyelerde inanılmaz bir hata geldi ama değerlendiremedik. Semih'i alacağım. Ee, şöyle yapalım. Yani Pellegrini, Rafa Silva'yı çıkartmayacağım bu maç. Rafa Silva'yı kanata alacağım. Pellegrini'yi alacağım. Ya da şöyle yapalım. Tamam, eksi üç oluyor ama Semih'e de pek güvenemiyorum bu maç. Fernandes'i alalım. Christie'yi alalım. Evet, böyle olabilir. Semih'i de sonradan kanata alırım. Yani Gedson'u da pek göremedim. Belki, yani umarım şu an haksızlık yapmıyorumdur. Römel'i alalım. Bu şekilde devam edelim ikinci yarıya. Daha güçlü olmak için, e, Pellegrini'yi forvete çektim. Kadro derinliğimiz yeterli değil. Ziye. Agu yere düştü. Gabriel Sara. Osimhen'e geçirdi pasını. Ziye, Osimhen vermeyelim. Boşluk boşluk vermeyelim. Paulista alır, onu aldı. Rafa Silva. Prömel topu sürüyor. Kaptırdık. Gabriel Sara. Torreira. Torreira'nın şutu out. Paulista. Svensson. Prömel. Aman Prömel, nasıl başladın sen öyle bu maça ya? Gedson'u çıkarttığıma pişman edeceksin beni. Alırız onu. O kadar kişinin arasından vurdurtmayalım. Bauman çeldi topu. Köşe vuruşu Galatasaray'ın. Gabriel Sara açtı ortasını. Prömel karşıladı. Roger. Roger önün bomboş Roger. Ama yani geçemedik. Ben bunları niye yapamıyoruz anlayamıyorum ya. Gabriel Sara.
Pellegrini. Roger Fernandez. Pellegrini. Rafa Silva. Rafa Silva daha ne yapsın? Rafa Silva gol atsın. Rafa Silva atsın bu golü. Bu golü hak etti Rafa Silva. Beşiktaş iki sıfırı yakalıyor. Rafa Silva kaç kişinin arasından çıktı ve golünü attı. Beşiktaş iki sıfır önde derbide Galatasaray karşısında.
Die Nummer siebenundzwanzig.
Osimhen, Prömel, kapıyoruz topu. Rafa Silva. Aynı zamanda liderlik maçı iki kişi birden kayıyorlar Rafa Silva'ya. Golünü attıktan sonra daha çok tepki görmeye başladı. Osimhen. Osimhen, boşluk vermeyelim. Barış Alper, Osimhen. Osimhen geri oynadı. Osimhen'in şutu Galatasaray. Galatasaray iki biri yakalıyor Osimhen'le.
Tor für Galatasaray.
Rafa Silva.
Die Nummer fünfundvierzig.
Pellegrini, vermeyeceğiz bu maçı. Kaptırdık. Ziye. Ziye bu kadar ilerlemesin Ziye. Svensson duydu beni, kaptı topu. Rafa Silva. Ryan Christie, Prömel. Rashica.
Ist weiter die
Rashica da çok etkisiz kaldı. Rashica'yı da değiştireceğim birazdan. Ziye. Barış Alper. Önü bomboş. Osimhen. Prömel aldı topu. Rafa Silva. Rafa kaptırdı topu. Paulista geçit vermedi. Helal olsun. Çok heyecanlıyım şu anda. Rashica. Rashica geçti rakibini. Kaptıracak. Kaptırmadı. Helal olsun. Pasını da geçirdi. Prömel. Çok az kişi geliyoruz. Yani anlayamadım. Rashica. Svensson. Svensson açtı ortasını ama Rafa'ya gelmedi. Ryan Christie. Christie dengesini sağlayamadı. Barış Alper. Bornauw, aman! Çok tehlikeli bir şekilde yakalandık ama Paulista. Helal olsun size be. Roger Fernandez. Hadi bir, hadi hızlı atak. Roger'ın kondisyonu yetmedi. Prömel pas hatası.
Barış Alper, Osimhen. Osimhen Bauman çeldi topu. Köşe vuruşu Galatasaray kullanacak. Nefes nefese seksen beşinci dakikaya gelindi. Prömel Rashica, Rafa Silva. Rafa Silva açtık ayağımızdan. Jacobs. En ufak bir hatada golü yeriz. Alırız onu. Prömel, Rashica, Rafa Silva. Rashica. Rashica topu sürüyor, dakika seksen sekiz. Sakın hata yapmayalım. Prömel. Ryan Christie. Rafa Silva. Rafa'nın şutunu Muslera çeldi. Roger Fernandes. Ryan Christie. Prömel dışarıda ve maç bitiyor. Beşiktaş iki bir kazanmasını biliyor Galatasaray karşısında. Nefessiz kaldım. Çok yoruldum. Soğuk terler döktüm. Ama bu maçın rövanşını kazandık kendi evimizde. Fenerbahçe üç iki kazanmış. Maçın adamına bakmayı unuttum. Gerçekten çok stres oldum.
Got time for a couple of questions?
Rafa Silva'yı kutluyoruz. Paulista'yı kutluyoruz. Herkesi kutluyoruz.
No further.
Tabii ki de kötü oynayanlar vardı ama biz yine de moral bozmayalım. Bir sonraki maçımız Twente ile Avrupa Ligi'nde. beşinci sıradayız. Ve, ve maç fazlasıyla da olsa, hatta maç fazlasıyla değil. Evet Galatasaray. Evet. Yani en kötü averajla yine lideriz biz. Neyse, lider Beşiktaş'a selam duruyorlar. Beşiktaş yirmi bir maçta elli bir puanla lider. Fenerbahçe yirmi bir maçta elli bir puanla ikinci averajdan kaynaklı. Galatasaray yirmi maçta maç eksiğiyle kırk sekiz puanla üçüncü arkadaşlar. Bu bölüm böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Konuşamadım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.